Yükselen balıklar, sizi tebrik ediyorum. Neptün çünkü 2008'den beri sizi böyle hani bir bulandırdı, bir bulandırdı. Hani oraya attı, buraya attı. Ondan sonra yükselen balıklar ne yapacağını bilemedi. Şimdi aslında Neptün Koç'la birlikte yükselen balıklar kendilerindeki bu artık enerjiyi biraz toplayacaklar. Zaten Satürn de onun üzerinden geçiyor. Yükselen balıklara diyor ki yani artık bu kadar mağduriyet, bu kadar duygusallık ya da bu kadar güzel şifacı özelliklerin, yeteneklerin varken sen bu işleri artık paraya çevir. Yani para kazan yani ya da farklı işlere artık kanalize ol ama senin vizyonundaki hayal ettiğin işlere git diyor. Dolayısıyla burada Uranüs ikizler onlara da mesela aileyle ilgili, aile konuları, ebeveynler, yer değişiklikleriyle ilgili bilgileri açacak. Belki hani yıllarca hani düşündüler, taşındılar, işte ben niye böyleyim, niye şöyleyim? Bunun sebebini köklerinde biraz bulacaklar. Köklerdeki iletişimsizlik ya da iletişim konuları tabii gündeme gelecek. Ona göre de zaten para kazanmaya doğru yönelecekler. Tabii Plüto Kova onların 12. Evine geldiği için de orada hayaller, vizyonları böyle nasıl söyleyeyim ya da kolektife hizmeti, mesela çok güzel şair olabilir kişi, çok güzel yazar olabilir, çok güzel resim yapabilir. Ve mesela bunları yaparken kolektife bir bilinç altındaki o, çünkü yükselen balığa kolektiften inen bazı bilgiler vardır. Ondan sonra o bilgileri aktararak aslında hem kendine şifa sağlayacak hem de para kazançları anlamında güzel kazançlar da elde edecek. Vizyonundaki, hayalindeki yerlere doğru gidebilecek.
Peki.